ASKİ Genel Müdürlüğü Çevre Koruma ve Su Havzaları Dairesi Başkanlığımızca 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi açık ihale usulüne göre düzenlenen 2024'e 933.874 ihale kayıt numaralı 4 kısım 17 kalem Bakteriyoloji Laboratuvarı Kimyasal Malzeme Alımı ihalesine hoş geldiniz. Teknik aksaklıklar nedeniyle ihalemize geç başlanmıştır. İhalemiz elektronik ihale şeklinde yapılacaktır. İlk oturumu açık, ikinci oturumu ise kapalı olacaktır. İhalemizin açık olarak yapılacak ilk oturumunda tekliflerin ve elektronik geçici teminatın varlığı ve uygunluğu ile istenen belgelerin varlığı kontrol edilecektir. İhalemizin ikinci ve kapalı oturumunda teklife uygun görülen en avantajlı birinci ve ikinci teklif sahibinden yeterlilik bilgileri tablosunda beyan ettikleri bilgi ve belgeler istenecektir. EKAP veya diğer kamu kurum kuruluşlarının resmi internet sayfası üzerinden incelemeler yapılacak, teyit edilemeyen belgeleriyle teknik şartnameye cevaplar ve açıklamalara ilişkin tevsik edici belgeleri idari şartname 7-9 maddesine göre uygun şekilde sunmaları için teklif sahiplerine makul bir süre verilecektir. Sunulan belge ve dokümanlar idari şartname, teknik şartname, 4734 sayılı kanun ve mal alımları ihaleleri uygulama yönetmeliği çerçevesinde gerekli uygunluk kontrolleri yapılarak komisyonumuzca karara bağlanacaktır. İlk oturumu açıyoruz. Öncelikle yaklaşık maliyeti açıklayacağım. Komisyon üyelerinin atamasını yaptım. İşin yaklaşık maliyetini kısım düzeyinde öncelikle söylüyorum. Birinci kısım 9 kalem enzimatik tespit kiti alımı. 1.274.840 Türk Lirası. Not aldık mı? İkinci kısım koliform bakteri, E. coli bakteri besiyeri, enterokok bakteri besiyeri ve filtre kağıdı alımı. 1.644.866 Türk Lirası 67 kuruş.
Üçüncü kısım Clostridium perfringens besiyeri, tüpte besiyeri ve kontam swab yüzey kontrol kiti. Yaklaşık maliyet 545.340 Türk Lirası. Dördüncü kısım biyolojik indikatör ve numune alma kabı. 499.200 Türk Lirası. Toplam yaklaşık maliyet 3.964.246 Türk Lirası 67 kuruş. Teklifleri açıyorum. 4 tane isteklimiz var. İlk istekli IC Endüstri Teknolojileri Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci istekli Chemitex Kimyevi Maddeler Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Merkolab Laboratuvar Malzemeleri Kimya Maden Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü istekli Tuca İnşaat Turizm Medikal İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci isteklinin teklifini açıyorum. İlk isteklinin teklif mektubunu açıyorum. Sadece birinci kısma teklif vermiş ilk istekli. Zaten evet, tek yetkili.
1 milyon 200
Tek yetkili belgesini kontrol edeceğiz. Bir not alalım.
bin.
Teklif bedel 1.223.600 Türk Lirası. Birinci kısma teklif verilmiş ve teklif bedeli 1.223.600 Türk Lirası. Teklif mektubu uygun. Elektronik geçici teminatlarını kontrol ediyorum. 45.000 Türk Lirası geçici teminat vermişler. Geçerlilik tarihi 30 Ocak 2025.
Tamamdır.
Tabii.
Uygun mu?
Uygun.
Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyorum.
AS Endüstri Teknolojileri yeterlilik bilgileri tablosuna göre ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin düzenlenmiş vekaletname var. Teminata ilişkin elektronik geçici teminatın referans numarası var. Mesleki ve teknik yeterliliklere ilişkin iş deneyim belgesi var. Mesleki teknik yeterliliğe ilişkin yerli malı belgesi var. Yeterlilik bilgileri tablosunda eksiğimiz yok. İstenen belgeler var. Yeterlilik bilgileri tablosu bilgi beyan kontrolüne var diyorum. İkinci isteklinin teklifine geçiyorum. Teklif dosyasını açıyoruz. İkinci istekli Chemtex Kimyevi Maddeler Ticaret Limited Şirketi'ydi. Birim fiyat teklif cetveline göre ikinci kısma ve üçüncü kısma teklif vermişler. İkinci kısmın teklif bedeli 761.000 Türk Lirası. Üçüncü kısmın teklif bedeli 412.060 Türk Lirası. Toplam tutar 1.173.060 Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminatları kontrol ediyoruz. Chemtex tarafından sisteme yüklenen teminat mektubu 35.500 Türk Lirası. Geçerlilik süresi 15 Ocak 2025 uygun mudur?
Uygun.
Miktar ve tarih uygun.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunu açacağım. Yeterlilik bilgileri dokümanında ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin vekaletnameler var. Teminata ilişkin banka referans numarası var geçici teminatın. Mesleki teknik yeterliliğe ilişkin iş deneyim belgesi var. Mesleki teknik yeterliliğe ilişkin yerli malı belgeleri var. Yeterlilik bilgileri tablosunda istenen belgelerimiz hepsi var. Eksik yok. Tamam. Belge beyan kontrolü var dedim. Üçüncü istekliye geçiyorum. Üçüncü istekli Merkolab laboratuvar malzemeleriydi.
Birim fiyat teklif mektubunu açtık. Dördüncü kısma, sadece dördüncü kısma evet teklif vermişler. Teklif bedel 173.000 Türk Lirası. Üçüncü kısım için 173.000 Türk Lirası teklif edilmiş. Pardon, dördüncü kısım için. Üçüncü istekli tarafından sadece dördüncü kısma teklif atılmış ve teklif bedeli 173.000 Türk Lirası düzelttim. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Elektronik geçici teminatı kontrol ediyoruz. 5500 Türk Lirası ASKİ
Nakit.
Strateji Dairesi'ne nakit olarak yatırılmış ve teminat belgesi yüklenmiş.
Nakit mi? Hı.
Geçici teminatı uygun nakit yüklenilmiş. Yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. İstenen dosyada ortak ve yöneticilere ait belgeler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin belgesi var. Teminata ilişkin nakit yükleme yapıldığı için teminat belgesinin PDF formatında teminatı yüklemişler. Mesleki teknik yeterliğe ilişkin iş deneyim belgeleri var. Alt yükleniciye yaptırılması planlanan iş mi var? Faturası ödeşme iş bitirme. Hayır, kendi iş bitirmesini yüklemiş. Mesleki teknik yeterliğe ilişkin yerli malı belgeleri yok. O farklı bir belge yüklemişler. Mesleki teknik yeterliğe ilişkin, evet altta var yine dördüncü kısım için yerli malı belgesi yüklenmiş. Teklif ettiği tüm ürünler için yeterlilik bilgileri tablosunda istenen belgeler var. Bir eksik yok. Bilgi beyan kontrolü. Devam ediyorum. Son istekliye geçtim. Dördüncü ve son isteklinin teklif dosyasını açıyorum. Tuca İnşaat, Turizm Medikal, İthalat İhracat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Sistem cevap vermesini bekliyorum. Açamadı dosyayı. Evet. Birim fiyat teklif mektubuna göre ikinci kısma ve dördüncü kısma teklif verilmiş. İkinci kısım için teklif edilen kısım toplamı 1.013.800 Türk Lirası. İkinci kısım için teklif bedel 1.013.800 Türk Lirası. Dördüncü kısım için teklif edilen tutar 132.632 Türk Lirası.
Toplam tutar 1.146.432 Türk Lirası. Teklif mektubu uygun. Geçici teminatlar 36.000 Türk Lirası teminat mektubu yüklenmiş. 1 Ocak 2025 tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Uygun. Geçici teminat uygun. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Teklif uygun. Yeterlilik bilgileri dosyasını açıyoruz. İhale yeterlilik belgelerinde ortak ve yöneticilere ait bilgiler var. Vekaletname var. Teminata ilişkin referans numarası, geçici teminata ait referans numarası var. Mesleki teknik yeterliliğe ilişkin iş deneyim belgesi var. Yerli malı belgesi göremiyorum.
Onlar gerek.
Farklı bir şey yüklemiş olabilir. Zorunlu değildi. Yeterlilik bilgileri tablosu yeterli. İstenen belgeleri var. Evet, tüm isteklilerin teklif dosyalarını açtık. İstekliler tarafından tamamı detaylı bilgileri incelenmek üzere oturumu kapatıyoruz. İhale komisyonumuz tarafından tüm teklifler değerlendirildikten sonra sonuçlar EKAP üzerinden katılımcılara bildirilecektir. İhaleye katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz.